Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurdu. Onun yedi kapısı, her kapısının da onlara ayrılmış birer nasibi vardır. Burada nasipten murat zümrelerdir. Allah rahmet eylesin. İbn-i Cüreyh der ki, cehennemin yedi derekesi vardır. Bunlar cehennem, leza, hutame, seyir, sekar, cahim ve haviyedir. Bunların en üst derekesi iman eden günahkarlar içindir. Üstten ikincisi leza, Yahudiler için, bundan sonra sırayla hutame, Hristiyanlar için, seyir, yıldıza tapanlar için, sekar, mecusiler için, cahim, putperestler için ve haviye, münafıklar içindir. Cehennem en üst tabakadır. Ayetin tefsiri şöyledir. Allah Celle Celaluhu şeytana ve hevai nefsine uyanları yedi gruba ayırır. Her bir grubu cehennemin bir derekesine sokar. İnsanların böyle ayrı gruplara ayrılmasının sebebi şudur. Küfür ve masiyetler derecelerine göre muhteliftir. İşte küfrün ve masiyetin dereceleri bulunduğu gibi bunların cehennemdeki dereceleri de muhteliftir. Cehennemin yedi kapısının insanın göz, kulak, dil, mide, tenasül uzvu, el ve ayaktan ibaret yedi azasına karşılık olduğu da söylenir. Çünkü bütün masiyetler bu yedi azadan zuhur etmektedir. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali şöyle der: Cehennemin katları yedidir. Bunlar üst üstedir. Birincisi doldurulur, sonra ikincisi, sonra üçüncüsü. Allah ondan razı olsun. İbni Ömer'in rivayet ettiği bir hadiste Resul aleyhisselam şöyle buyururlar. Cehennemin yedi kapısı vardır. Bunlardan biri ümmetime kılıç çekenler içindir. Taberani Evsat'ta kaydeder. Bir gün Cebrail aleyhisselam daha önce geldiği mutat zamanın haricinde Peygamberimize gelmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve "Ey Cebrail" dedi, "bana ne oluyor? Seni rengi değişmiş olarak görüyorum." Cebrail aleyhisselam cevap verdi. Allah cehennem körüklerini emretmeseydi gelmezdim. Bunun üzerine Resul aleyhisselam, "Ey Cebrail, bana cehennemi anlatır mısın?" dedi. Cebrail aleyhisselam anlattı.
Allah cehenneme emretti. Cehennem 1000 sene yakıldı. Öyle ki ateşi bembeyaz hale geldi. Sonra yine emretti. 1000 sene daha yakıldı. Kıpkırmızı oldu. Sonra bir daha emretti. 1000 sene daha yakıldı. Kapkara oldu. O şimdi zifiri karanlıktır. Öyle ki kıvılcımları ışık saçmaz. Alevleri de asla sönmez. Seni peygamber olarak gönderene yeminle söylerim ki, cehennemden bir iğne deliği kadar yer açılsa, muhakkak bütün yeryüzündekiler ölürdü. Seni hak peygamber olarak gönderene yeminle söylerim ki, eğer cehennem bekçilerinden bir tanesi dünyadakilere görünseydi, bütün yeryüzündekiler onun çirkin suratı ve pis kokusu yüzünden ölürlerdi. Seni hak peygamber olarak gönderene yeminle söylerim ki, eğer cehennem ehlinin bağlandığı zincirlerden bir tanesi dünya dağları üzerine konsaydı, muhakkak onları yerin dibine çökertirdi. Dağlar onların ağırlığına asla mukavemet edemezlerdi. Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ey Cebrail, kafi, şimdi kalbim parçalanacak, öleceğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama baktı. O ağlıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ey Cebrail, ağlıyor musun? Halbuki sen Allah katında yüce bir mertebedesin. Cebrail aleyhisselam cevap verdi. Benim neyim var ki ben ağlamayayım? Ağlamaya ben daha çok layığım. Allah'ın ilminde bulunduğum şu haldekinden başka türlü olabilirim. İblisin duçar olduğu akıbete duçar olup olmayacağımı bilmiyorum ki o melekler zümresindendi. Harut ve Marut'un duçar olduğu musibete duçar olup olmayacağımı bilmiyorum. Bu esnada Resul aleyhisselam ağladı. Cebrail aleyhisselam da ağladı. Öyle ki bu ağlayışları sürüp gidiyordu. Bu arada bir ses işitildi. Ey Cebrail! Ey Muhammed! Allah sizi günah işlemekten korudu. Bu ses üzerine Cebrail aleyhisselam kaybolup gitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de oradan çıktı. Ensardan bir topluluğa rast geldi. Gülüp oynaşıyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, gülüyor musunuz? Arkanızda cehennem var dedi ve ilave etti. Eğer benim bildiğimi bilseydiniz, az güler çok ağlardınız. Yiyip içtiğinizi sindiremezdiniz. Dağlara çıkar, Allah'a yakarırdınız. Bu sırada bir ses işitildi.
Ey Muhammed! Kullarımı yeislendirme. Ben seni müjdeci olarak gönderdim. Zorlaştırıcı olarak göndermedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, doğruya sarılınız, ifrat ve tefritten sakınınız. Bir defasında Resul aleyhisselam Cebrail aleyhisselama dedi ki, bana ne oluyor ki Mikail aleyhisselamı hiç güler görmüyorum. Cebrail aleyhisselam cevap verdi. O cehennem yaratılalı beri asla gülmedi. Kıyamet günü cehennem 70.000 yularla getirilir. Her yuları 70.000 melek tutarak çekerler. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu cennet ve cehennemi yarattığı zaman Cebrail aleyhisselamı cennete gönderdi ve cenneti ve cennet ehli için hazırladıklarımı gör dedi. Cebrail aleyhisselam geldi. Cennete ve cennet ehli için hazırlananlara baktı ve geri dönerek İzzetin hakkı için onu işiten her kimse oraya girer dedi. Allah Celle Celaluhu cennete emir verdi. Cennet kişinin nefsinin hoşlanmayacağı şeylerle çevrelendi. Sonra Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselama tekrar git. Cennet ehli için hazırladıklarımı gör dedi. Cebrail aleyhisselam gitti, gördü ki cennet nefsin hoşlanmayacağı şeylerle çevrelenmiş. Geri geldi ve İzzetin hakkı için oraya kimsenin girmemesinden endişelendim dedi. Sonra şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu Cebrail aleyhisselama buyurdu. Cehenneme git. Onu ve orada cehennem ehli için hazırladıklarımı gör. Cebrail aleyhisselam gitti, cehennemi gördü. Baktı ki cehennem dalga dalga alevlerle yanıyor. Geri döndü ve İzzetin hakkı için onu işiten hiçbir kimse yoktur ki oraya girsin dedi. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu cehenneme emretti. O şehvat ile çevrelendi. Sonra Cebrail aleyhisselama tekrar git dedi. Cebrail aleyhisselam gitti ve gördü. Döndü ve İzzetin hakkı için hiçbir kimse kalmamak üzere oraya girmelerinden korktum dedi. Allah ondan razı olsun. İbni Abbas, çünkü o ateş öyle kıvılcım atar ki her biri sanki bir saraydır. Mealindeki ayetin tefsiri hakkında der ki, ben ağaç gibi demiyorum. Bu kıvılcımlar kaleler ve şehirler gibi diyorum. Veyl iki dağ arasında bir vadidir. Kafir dibine varmadan bu vadide 70 sene düşer.
Bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şöyle buyurdu. Hüzün kuyusundan Allah'a sığınınız. Sahabiler sordular. Ey Allah'ın Resulü, hüzün kuyusu nedir? Resul aleyhisselam buyurdular. Cehennemde bir vadidir. Cehennem günde 400 defa onun korkusundan Allah'a sığınır. Sahabiler dediler. Ey Allah'ın Resulü, oraya kimler girecek? Resul aleyhisselam buyurdular ki, amelleriyle mürayilik yapan kurralar, Kur'an okuyucuları için hazırlandı. Allah'ın en çok öfkelendiği kişiler, zalim devlet adamlarının ziyaretine giden, onları tasvip eden kurradır. Cehennemde bir vadi vardır. Cehennem her gün bu vadinin korkusundan 400 defa Allah Celle Celaluhu'ya iltica eder. Bu vadi, ümmeti Muhammed'in mürayileri için hazırlanmıştır. Cehennemde 70.000 vadi vardır. Her vadinin 70.000 kolu vardır. Her kolda 70.000 ev vardır. Her evin 70.000 odası vardır. Her odada 70.000 kuyu vardır. Her kuyuda 70.000 zorlu yılan vardır. Her yılanın ağzının kıyısında 70.000 akrep vardır. Hiçbir kafir, hiçbir münafık buraya düşmekten geri kalmaz. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer şöyle derdi. Cehennemi çok anınız. Çünkü muhakkak onun harareti şiddetli, dibi derindir. Topuzları ise demirdendir. Eğer bir taş cehenneme atılsa dibine 70 senede düşer. Bir ara biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdik. Ağır bir şeyin yere düştüğü zaman çıkardığı sese benzer bir ses işittik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biliyor musunuz bu nedir diye sordu. Biz Allah ve Resulü bilir dedik. Buyurdular ki bu bir taştır. Allah onu cehenneme göndermişti. 70 senedir düşmekteydi. Ancak şimdi dibine varabildi. Allah ondan razı olsun. Ebu Said el-Hudri anlatır. Bir ara Resul aleyhisselam bir ses işitti. Bu ses kendisini korkuttu. O sırada Cebrail aleyhisselam geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Cebrail, bu ses nedir diye sordu. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bu 70 senedir cehennemin dibine düşmekte olan bir taşın sesidir. Ancak şimdi cehennemin dibine varmıştır. Allah onun sesini sana işittirmek istedi.
Cehennemde deve boynu gibi yılanlar vardır. Biri soktuğu zaman acısı 70 sene duyulur. Yine cehennemde katır gibi akrepler vardır. Biri soksa acısı 40 sene duyulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar susuzluktan feryat edip imdad istedikçe kaynamış ve yoğun bir sıvıya benzeyen, yüzleri kavuran bir suyla sulanacaklardır. Mealindeki ayet hakkında buyurur ki, içirilecek bu su zeytinyağının posası gibidir. Ağzına yaklaştırıldığı zaman avurtları onun içine düşer. Onların başlarına yakıcı kaynar su dökülür. Bütün vücut hücrelerine sirayet eder. Ayaklarına kadar onu çürütür. Sonra eski haline döndürülür. Bu kaynar su Allah Celle Celaluhu'nun şu ayetinde de zikredilmektedir. Hiç bunlar o ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça eden kaynar bir sudan içirilen kimseler gibi midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun önünde de cehennem vardır. Ona orada irinli sudan içirilecektir. Öyle ki o bunu zoraki içmeye çalışacak, bir türlü boğazından geçiremeyecek, her yandan kendisine ölüm gelecek, halbuki ölemeyecek de. Mealindeki ayet hakkında buyurdular ki, içmek üzere ona ağzını yaklaştırır. Fakat tiksinir. Yaklaşınca yüzü kavrulur. Başının derisi dökülür. İçtiği zaman arkasından çıkıncaya kadar bağırsakları parçalanır. Allah buyurdu. Hiç bunlar o ateşte ebedi kalan ve bağırsaklarını parça parça eden kaynar bir sudan içirilen kimseler gibi midir? Onlar susuzluktan feryat edip imdad istedikçe kaynamış ve yoğun bir sıvıya benzeyen, yüzleri kavuran bir suyla sulanacaklardır. O ne fena bir içecektir. Eğer cehennem irininden bir kova dünyaya dökülse, bütün dünyayı kokutur. Buradaki irinden maksat, işte o azabı, evet, onu tatsınlar ki, bu kaynar su ve irindir. Ancak bir kaynar su, bir de irin içeceklerdir. Ayetlerindeki irindir. Bir ara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkmak lazımsa öylece korkun. Sakın siz Müslümanlar olmaktan başka bir sıfatla can vermeyin. Mealindeki ayeti okudu ve buyurdu ki, eğer zakkumdan bir parça yeryüzüne düşse, dünyadakilerin bütün yiyeceklerini ifsat ve murdar eder. Ya bir de yiyeceği bu olursa, o kimsenin hali nice olur. Kafirin dili bir iki fersah uzatılır. İnsanlar onun üzerine basarlar.
Cehennem ehli cehennemde büyütülür. Öyle ki onlardan birinin kulak memesiyle boynu arasındaki mesafe 700 senelik mesafe kadardır. Derisinin kalınlığı 70 arşındır. Ön dişinin biri Uhud dağı kadardır. Kadardır.